Öncelikle belki birçoğunuz biliyordur ama bir model tabanlı tasarım nedir diye tekrardan bir anlatalım. Aslında her etkinliğimize defalarca bahsediyoruz model tabanlı tasarımdan. Çünkü bizce bizim için çok önemli bir konu. Çünkü MathWorks'ün model tabanlı tasarım yaklaşımında özellikle geleneksel model geliştirme süreçlerine göre birçok farklı nokta var. Öncelikle buradaki amaç geliştirme süreçlerinizde geliştirdiğiniz sistem modelini her şeyin merkezine koymak. Bunu yaparken de MathWorks ürünlerinden Simulink kullanıyorsunuz. Çünkü Simulink bilmeyenler için de bahsedeyim. Blok diyagram tabanlı, işte beyaz bir sayfada blok diyagramlarla daha grafik arayüz üzerinde sistem modelimiz olmak sağlıyor ve birçok toolbox'ı var bu alanda kullanabileceğiniz. Bunlarla birlikte siz bir model geliştirme süreçlerinde sistem mühendisliğinden başlayıp son ürüne gidene kadar her bir aşamada yapmanız gereken adımları Simulink'te yaptığınız modelinizi merkez tutarak bütün işte gereksinimleri bağlamak olsun, sistem modellemek olsun, buradan kod üretmek olsun, üretilen kodlarla ilgili testler yapmak ve en sonunda belli test süreçlerinden geçip son ürüne kadar gidene kadar her alanda farklı toolbox'larla beraber Simulink ortamından çıkmadan tüm sistemlerinizi takip edebiliyorsunuz. Bu sayede de yaptığınız modellerdeki birçok test ve doğrulama süreçlerini daha erken safhalara almış oluyorsunuz. Ve bu da aslında geliştirme süreçlerinizdeki birçok zamandan ve paradan yaşayacağınız kayıpları aslında önlemiş oluyor. Hem de daha sağlıklı bir model geliştirme sürecine sahip olmuş oluyorsunuz. Bununla birlikte dediğim gibi yani burada gereksinimlerden başlayıp son ürüne gidene kadar farklı aşamalar var ve genelde bu tarz proje geliştirme süreçlerinin ilk adımı sistem mühendisleri tarafından başlatılır. Çünkü yapılması planlanan projenin öncelikle ilk başlarda işte konsept tasarımları yapılır, tanımlamalar yapılır. İşte örneğin kağıdı kalem elinize alırsınız veya işte belli tool'ları elinize alırsınız, işte iş akışlarını tanımlarsınız, gereksinim dokümanlarını yazarsınız, yapılacak olan işin daha üst seviyelerdeki tanımlarını yaparsınız. Daha sonradan da projeyi geliştirecek olan mühendislere işte bu dokümanları verirsiniz. Dersiniz ki işte bu dokümanları al, bu dokümanlara bakarak işte sistem modelini, kontrolcüyü tasarla, bunları test et, sonra buradan kod üret, üretilen kodu karta göm gibi gibi adım adım işleri yapar ve bunları yaparken her zaman burada oluşturulmuş dokümanlara bakması gerekir. Tabii bu dokümanlarla geliştirdiğiniz ortam arasında bir ilişki yoksa, yani model tabanlı tasarım benzeri bir ortamda çalışmıyorsanız sizin tek tek gidip o dokümanları her sefer ihtiyacınız olduğunda ayrıca bir şekilde bakmanız gerekir. İşte tam bu noktada model tabanlı tasarımda yine bahsettiğimiz modeli merkeze koyma mantığında siz gereksinimlerinizle sistemi geliştirdiğiniz ortam arasında bir köprü görevi kurabiliyorsunuz. Bunu yaparken de işte bahsettiğim System Composer ve Requirement Toolbox'ları kullanmanız gerekiyor. Bunu yaptığınız zaman tüm gereksinimlerinizle modelinizdeki komponentler veya işte subsistemler arasında ilişkileri kurabiliyorsunuz. Bunu iki taraflı takip edebiliyorsunuz. Aradaki entegrasyona bakabiliyorsunuz ve farklı seviyelerde analizler, testler yapıp simülasyonları gerçekleştirebiliyorsunuz ve bunu yaparken dediğim gibi bu Simulink ortamından çıkmadan bunları yapmış oluyorsunuz.